Gidiyoruz oraya buraya. Hele gidiyoruz işte bir yerden hesap açma, kapatma, alma, satma bir şey. Şeydeki de, kasadaki de, şuradaki buradaki de kadınsa, hiç konuşmamız caiz olmayan kadınla havada çok soğuk ya diye muhabbete başlıyoruz yani. Vay terbiyesiz adam. İlerisini konuşmayayım. Sen hanımınla konuş. Ne el alemin hanımıyla konuşuyorsun? Terbiyesiz. Orada kalayım yani. Bunun ilerisi nokta noktası var da. Çok ayıp ya. Yabancı kadınla niye konuşuyorsun? El alemin kızıyla niye konuşuyorsun? Laf niye açıyorsun? O açıyor. Sen kapat. Niye? Nasılsınız de? Sana ne de? Kaba der. Kaba desin. Kocası değilsin ki. Kocasına kibarlık göstersin. Karısına kibar olsun. Ben nazik olmaya çalışıyorum. Onu da bulamadı. İşte İslam'ı sevdirmek için falan. Hadi git işine be. Beni mi kandırıyorsun? Ben kaçın kurasıyım? Nerelerden geldik buralara?